Dalga hareketi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Ortama aktarılan enerjisinin yayılması ile oluşur. Dalga hareketi zaten enerjinin bir noktadan başka bir noktaya aktarılma yöntemidir. bir. Doğrudur. Ortam ilerlemez. Ortam titreşim hareketi yapar. İletilen veya ilerleyen enerjidir. Enerji aktarılır. Ortam ilerlemez. Doğru. Bu da doğru. Mekanik dalgaların yayılması için esnek bir ortama ihtiyaç vardır. Dalgalar yayılma yöntemine göre ikiye ayrılır. Birincisi ortama ihtiyaç duyan dalgalar mekanik dalgalar. Bir de yayılması için ortama ihtiyaç duymayan dalgalar, ona da elektromanyetik dalgalar diyoruz. Mekanik dalgaların yayılması için esnek bir ortama ihtiyaç vardır. Doğrudur. Hepsi doğru. Cevap E seçeneği olmalı. Yay ve su dalgaları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Enine yay dalgaları oluşturulabilir. Arkadaşlar yay dalgalarında hem enine hem de boyuna dalga oluşturabiliyoruz. bir doğru. iki. Boyuna dalgalar yay dalgaları oluşturabilir. Evet, boyuna da oluşturulabilir. Su dalgaları hem enine hem de boyuna dalgalardır. Enine ve boyuna dalgalar elde edebiliyoruz. O halde bu da doğru. Hepsi doğru. Cevabımız E seçeneği olmalı. Dalga hareketi ile ilgili bazı nicelikler ve bu niceliklere ait tanımlamalar aşağıda verilmiştir. Buna göre nicelikleriyle tanımların doğru eşleştirmesi aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. İlk olarak ilk tanımımıza baktığımızda dalga hareketinin gerçekleştiği ortamdaki bir noktanın bir tam titreşme yapması için geçen süredir. Bir tam titreşim için geçen süreye biz periyot diyoruz arkadaşlar. O zaman bir ile üçü şu şekilde eşleştirelim. İkinci kavramımıza baktığımızda dalga tepesi veya dalga çukuru ile denge konumu arasındaki dik uzunluktur. Arkadaşlar şöyle periyodik dalgalar çizdiğimizde bu dalgaların denge konumu şöyle yaparsak buna biz denge konumu, yani enerji verilmemiş haldeki durumu. Çukur ile burası arasındaki, tepe ile burası arasındaki bu uzaklığa arkadaşlar, düşeydeki uzaklığa biz genlik diyoruz. Genlik. Yani o zaman demek ki ikinci ifademiz genliğe eşit. Üçüncü ifademizde bir noktadan bir saniyede geçen tam dalga sayısıdır. Bir noktadan birim zamanda yani bir saniyede geçen dalga sayısına frekans denir. Yani titreşim sayısı olarak da ifade edilir. O zaman üçünden de bire eşleştirdiğimizde bu eşleştirmeler arkadaşlar D seçeneğindeki gibi oldu. Yani cevabımız Denizli olmalı. Bir fizik öğretmeni öğrencilerin periyodik dalgaların yayılma hızını hesaplamak için niceliklerinden bilinmesi gerekenlerin yanındaki kutucuğa tik işareti koymalarını istiyor. Buna göre doğru işaretleme aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir dalganın yayılma hızı lambda çarpı f yardımıyla bulunur. Lambda dalga boyu, f de frekans. O zaman bize dalga boyu ve frekans lazım. O halde tik işareti koyduklarımız C seçeneği olmalı. Yani cevabımız C'dir.
Titreşim doğrultusu yayılma doğrultusuna dik olan dalgalara enine dalgalar denir. Buna göre bir iki üç nolu dalga çeşitlerinden hangileri sadece enine dalgalardır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dalgaları ikiye ayırdığımızda mekanik ve elektromanyetik dalgalar olmak üzere yayılma yöntemine göre tabii ikiye ayırıyoruz. Maddesel ortama ihtiyaç duyanlar mekanik dalgalar, ihtiyaç duymayan da elektromanyetik dalgalar. Şimdi bu dalgalardan yay dalgalarında hem enine hem de boyuna dalga elde edebiliyoruz. Yine su dalgaları hem enine hem de boyuna dalga elde edebiliyoruz. Ses dalgaları sadece ve sadece boyuna dalgalardır. Yine deprem dalgalarında hem enine deprem dalgası hem de boyuna olan deprem dalgaları var. Elektromanyetik dalgaların hepsi arkadaşlar enine dalgalardır. Bize, bize burada ne sorulmuş? bir iki üç nolu dalga çeşitlerinin hangisi sadece enine dalgalar olarak yayılırlar şeklinde sorulmuş. Sadece enine olarak yayılanlar gördüğünüz gibi elektromanyetik dalgalar, sadece boyuna olan ise ses dalgası. Özellikle bu ikisi çok sorulur arkadaşlar. Buna dikkat edin. Güneş ışığı yani görünür ışık dediğimiz kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor. Bu bir elektromanyetik dalgadır. Sadece enine dalgadır. Doğru. Ses dalgaları. Ses dalgalarında arkadaşlar sadece boyuna dalga. Bize sadece enine lazım olduğu için olmaz. Su dalgası enine olanı da var, boyuna olanı da var. O zaman demek ki bu sadece enine diye sorduğu için sadece enine değildir. Cevabımız bundan dolayı sadece enine olan güneş ışığı yani A seçeneği doğru cevap olmalı. Dalgalar mekanik dalgalar ve elektromanyetik dalgalar olarak sınıflandırılabilir. Yayılma yöntemine göre mekanik dalgalar yayılması için maddesel ortama ihtiyaç duyarlar. Elektromanyetik dalgalar ise yayılması için maddesel ortama ihtiyaç duymayan dalgalardır. Buna göre diyor dalga çeşitlerinden kaç tanesi mekanik dalgalardır? Ses dalgası bir mekanik dalgadır. Yine deprem dalgası bir mekanik dalgadır. Ortama ihtiyaç duyan dalgalardır. Görünür ışık bir elektromanyetik dalgadır. Kızılötesi ışık bir elektromanyetik dalgadır. Yay dalgaları da bir mekanik dalgadır. Yani maddesel bir ortam yay vardır. Depremde işte yerküre vardır. Yine burada ses dalgalarında ortam olmadan yayılamazlar. Yani üç tanesi mekanik dalga. Cevabımız C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Dalgaların genel özellikleri ile ilgili doğru yanlış tablosu aşağıdaki gibi doldurulmuştur. Buna göre tablodaki bir, iki, üç, dört, beş nolu özelliklerden hangisi yanlış işaretlenmiştir şeklinde soruluyor. Mekanik dalgaların yayılması için maddesel bir ortam gereklidir. Evet, yayılması için maddesel ortama ihtiyaç duyan dalgalara mekanik dalgalar diyoruz. Doğru. Mekanik dalgaların tamamı enine dalgalardır. Mekanik dalgalarda ses dalgası sadece boyuna dalgadır. Yani demek ki mekanik dalgaların tamamı enine demek yanlış. Eninesi de var, boyunası da var. Yanlış dediği için doğru söylemiş. Elektromanyetik dalgaların tamamı enine dalgalardır. Evet, elektromanyetik dalgaların tamamı enine dalgalardır arkadaşlar. Bu yanlış dediği için yanlış olmuş. Cevabımız yanlış işaretlenmiş olan C seçeneği olmalı. Diğerlerini de okuyalım. Elektromanyetik dalgalar boşlukta yayılabilirler. Boşlukta ışık hızlarıyla yayılırlar. Maddesel ortama ihtiyaç duymazlar.
Yine dalga hareketinde enerjinin oluşturduğu şekil değişimi ortamda yayılır. Evet, enerjinin zaten yaktarıl, aktarılma yöntemine dalga hareketi diyoruz. Tabii şekil değişikliğine sebep olmuş oluyor. Bunlar da arkadaşlar doğru ifade edilmiş, doğru şekilde işaretlendiği için o halde cevap C seçeneği olmalı. Yukarıda verilenlerden hangileri dalgaların enerji taşıdıklarını gösterir? Dalgalar arkadaşlar enerjinin bir noktadan başka bir noktaya aktarılma yöntemidir. Yani enerji taşırlar. Güneş ışığı alan yüzeylerin ısınarak sıcaklıklarının artması. Güneş ışığı bir elektromanyetik dalgadır. Tanecik ve dalga özelliği sergileyen, tabi bu elektromanyetik dalgaları alan nesneler enerji taşıdıkları için ısınmış olurlar. Haliyle o zaman yüzeylerin ısınması enerji almalarından, yani onun bir dalga olmasından kaynaklanır. Doğru. Yine deniz dalgalarının kıyıdaki kayaları zamanla aşındırması. Tabi dalga bir enerjinin aktarılma yöntemi olduğu için dalgalar buraya çarptığında yüzeylerin aşındırması enerjiye sahip olmaları anlamına gelir. Savaş uçaklarının yanındaki askerlerin kulaklarının zarar görmemesi için kulaklık takmak zorunda kalması. Yine arkadaşlar burada ses dalgası aşırı miktarda enerjiye sahip olunca zarı, kulak zarına zarar verebiliyor. Ondan dolayı da burada bir enerji taşıdığının anlamı olmuş oluyor. O halde bu ifademizde enerji taşıdıklarının bir göstergesidir. Cevabımız E seçeneği olmalı. Dalgalar konusunu işlerken bir fizik öğretmeni ile öğrenciler arasında geçen diyalog aşağıda verilmiştir. Öğretmen enine dalgalar için titreşim doğrultusu ile yayılma doğrultusu dik midir yoksa paralel midir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir yay dalgasını düşündüğümüzde yayın şu an başlangıçtaki haline serbest haldeki yay, yani şu an enerji verilmemiş durumdaki yay çizdim. Şimdi ben buna enine bir dalga oluşturmak istiyorsam titreşim doğrultusu veya sarsıntının yönü ile dalganın hareket yönü birbirine dik doğrultudaysa, yani ben bu yayı yukarı doğru çektiğimde dalga da sağa doğru hareket ettiğinde bunlar birbirine dikse buna biz enine dalga diyoruz. Eğer titreşimin yani sarsıntının yönü ile dalganın hareket yönü aynı doğrultuda ise veya sarsıntının yönü ile dalga aynı doğrultuda ise buna da arkadaşlar biz boyuna dalga diyoruz. Titreşim, sarsıntı bu yönde, hareket doğrultusu da aynı doğrultuda gördüğünüz gibi buna da hareket doğrultusu dersek buna da boyuna dalga demiş oluyoruz. Buna göre Ali diktir demiş. Evet, dik midir? Enine dalgalar için doğru, diktir. Ali doğru söylemiş. Öğretmen tekrar soru soruyor. Enine dalgalara örnek verebilir misiniz? Alp diyor ki yay dalgaları enine dalga özelliği gösterebilir. Evet, yay dalgası enine dalga özelliği göstermiş. Doğru. Öğretmen yine soruyor. Esnek bir yayda boyuna dalgalar üretilebilir mi? Evet, boyuna dalgalar gördüğünüz gibi üretilebiliyor. Yaylarda bu dalgalar oluşturulabilir. Evet, Ünal da doğru söylemiş. Yani buradakilerin hepsi doğru söylemiş. Cevabımız E seçeneği olmalı.
Bazı dalga çeşitlerinin enine ve boyuna dalga sınıflandırması ile ilgili tablo aşağıdaki gibi doldurulmuştur. Buna göre bir iki üç nolu dalga çeşitlerinden hangilerinin tablodaki sınıflandırılması yanlıştır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar birinci dalgamız elektromanyetik dalgalar. Elektromanyetik dalgaların hepsi enine dalgalardır. Burada boyuna yazıldığı için yanlış olmuş. Ses dalgaları sadece boyuna dalgalardır. Burada enine yazıldığı için yine yanlış olmuş. Su dalgalarında hem enine hem de boyuna dalga elde edebiliyoruz. O halde üçüncü ifademiz doğrudur. Yanlışlar sorulduğu için bir ve iki, yani cevap B seçeneğidir. Şekildeki X, Y, Z dalgalarının dalga boyları sırasıyla lambda X, lambda Y, lambda Z genlikleri arasındaki ilişkide A X, A Y, A Z'dir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dalga boyu ardışık iki dalga tepesi arası uzaklık veya iki çukur noktası arası uzaklık veya bir baş yukarı atma ile bir baş aşağı kısmından oluşan şunun yataydaki uzunluğuna bir dalga boyu diyoruz. Yani arkadaşlar dalga boyunu ister buradan yararlanıp iki dalga tepesi arası uzaklık dört birim, yine iki çukur noktası arası uzaklık dört birim, yine bir baş aşağı ile bir baş yukarının yatayda şu uzaklığı, burası da yine dört birim. Bunların hepsi bir dalga boyunun ifadesidir. Lambda x için konuştuğumuzda lambda x arkadaşlar dört birim oldu. Yine y için de ardışık iki dalga tepesi arası uzaklığa baktığımızda bir, iki, üç, dört, o da dört birim çıktı arkadaşlar. Lambda y eşittir dört birim. Lambda z ardışık iki dalga tepesi arası uzaklığa baktığımızda yarım bir yarım daha iki birim yaptı. Veya bir baş aşağı ile bir baş yukarının yatayda uzunluğu iki birim. Lambda z'yi bu şekilde iki birim olarak yazabiliriz. A dediğimiz genlik denge konumundan yönlü uzaklığa biz genlik diyoruz. O zaman bunun maksimum genliği bir birim yükseklikte. A bir için arkadaşlar bir birim diyeceğim. A ikiye baktığımızda bunun baş tepesi ile çukur arasındaki uzaklık gördüğünüz gibi üç birim. Bunun tam ortası asal eksenimiz olmuş oluyor. Şurası asal eksen. Yani o zaman ne oluyor? Denge konumundaki eksene göre bir buçuğa bir buçuk olmuş oluyor. Yani A ikimiz bir buçuk birim uzunluğunda. Üçüncüsüne baktığımızda asal eksenimiz burası, yani dalganın denge konumu burası, oluşmamış haldeki durum. O zaman ne oluyor? Buradan bir birim uzaklıkta olduğu için iki taraflı, burada da bir birimlik bir genliği vardır diyeceğiz. X'in genliği Y'nin x'ine eşit mi? Evet. X'in dalga boyu Y'nin x'ine eşit. Genlik değil, dalga boyları eşit. Doğru. Y'nin dalga boyu Z'nin x'den büyük mü? Y Z'den, X de Z'den büyük. Zaten Z en küçük olan burada. Bu da doğru. A X A Z'ye eşit mi? Evet. A X de arkadaşlar birincisi ile üçüncüsünün gördüğünüz gibi genlikleri eşit. Bir birime bir birim şeklinde verilmiş. O halde burada bir, iki, üç yani hepsi doğru olmalı. Cevabımız E seçeneğidir.